Hem bakanlığımız hem de valilik ve Büyükşehir Belediyesi olarak çiftçilerimizi bu anlamda desteklemeye devam ediyoruz, devam edeceğiz. Malum mercimek, kırmızı mercimek hakikaten çok önemli bir ürün. Biraz önce müdür bey de ifade etti. Bir, insan sağlığı açısından çok verimli, çok önemli, çok güzel bir ürün. İnsan beslenmesi açısından proteini yüksek bir ürün. Bu yüzden bize çok faydalı insan olarak. Artı samanı, o da besleyici, o da çok iyi, o da hayvanlarımız için önemli. Artı köklerindeki oluşan bakterilerle toprağın azotla buluşmasını sağlaması sebebiyle toprak için de çok faydalı. Yani bir ürün ekiyoruz, bir kırmızı mercimek. Düşünün, hem bize, hem hayvanlarımıza, hem de ekimini yaptığımız toprağa doğrudan faydalı bir ürün. O yüzden biz de bunun ekiminin yaygınlaştırılması, geliştirilmesi için çalışmaları sürdürüyoruz. Şimdi tabii biz il olarak kırmızı mercimek üretiminde de zaman zaman bazı yıl birinci geliyoruz, bazı yıl ikinci geliyoruz. Yani o bakımdan da aslında kırmızı mercimek üretiminde de iyiyiz. 2021 yılında 536 bin küsür dekar alanda mercimek ekimi gerçekleştirdik. 2022'de bu sene 729.299 dekarlık alanda kırmızı mercimek ekimini gerçekleştirdik. Geçen yıllarda yine bakanlığımızın desteğiyle, çiftçi katkısıyla vatandaşlarımıza tohum dağıtımını gerçekleştirmiştik. 2022 yılı için birinci ve ikinci etap kırmızı mercimek üretiminin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması amacıyla bakanlığımız, Büyükşehir Belediyesi olarak biz ve çiftçilerimizin katkısını da alarak efendim yaklaşık 9 milyon 666 bin TL'lik bir bütçe ile yaklaşık 1200 üreticimize 537 ton sertifikalı kırmızı mercimek tohum dağıtımını gerçekleştireceğiz 17 ilçemizde.
İnşallah çiftçilerimiz bunları alacak ve efendim ekimini gerçekleştirecek. İnşallah yüksek ürünler alarak hem kendimize hem ilimizin ekonomisine hem ülkemizin ekonomisine ciddi bir katkı sağlanmış olacaktır. Dediğim gibi her alanda olduğu gibi devletimizin, hükümetimizin destekleri tarım ve hayvancılık sektöründe de çiftçilerimize devam ediyor. Ben bu efendim tohum dağıtımı ve bununla yapılacak ekilişlerin ilimize, ülkemize, sizlere, hepimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.